Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün CAR SİMÜLATÖR iki oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Suriye polis arabası arkadaşlar. Bir tane takipçimiz söylemişti hatırlıyorsanız. Bakın bunu yapamayız. Bu şey arabası. Suriye polis arabası acaba böyle bu tür araba olmaz ki. Ah, ben de bunu boş sandım. Böyle arabalar olmaz. Bak bunu olabilir. Aynen bu. Bunu yapacağız. Şurada arkadaşlar ben de hemen resmimizi açayım. Hemen ben geliyorum. Hatta önce modifiye bölgesine gidelim öyle. Hemen hazıra gidelim arkadaşlar. El Esad. Suriye de Esad'dan da kurtuldu artık. Türkiye'yi saldıracak, salacaklar.
Şöyle bakalım. Asfalt. Esad'ın bayrağı nerede? Abi Suriye bayrağı yok ki. Acaba şu bu İran'ınki diye biliyorum ben. Iraki. Şöyle. Evet arkadaşlar geldim. Artık Suriye bayrağı koyamayacağız. Paramız da boşa gidecek. Yani tam gitmiyor. Şöyle değişik bir bir şey olacak bugün. Bayraksız polis arabası deneyimini yapıyoruz. Yani takipçim yazmıştı da abi yani var ya başka ülke mi kalmadı ya? İsrail yazmayın aman ha. İsrail yazarsanız yapmam. Şöyle bir tane bunun siyaha olacak birazcık ince. İçeride Fenerbahçe ee, ismi neydi? Ee, Midland yok, Midland Fenerbahçe, Ajax Galatasaray ve Twente Beşiktaş maçı oynayacak birazdan. Ben de o yüzden acele acele yapmaya çalışıyorum. Kırmızı bir tane de. Şöyle incelt, uzat. Ama incelt. Şimdi çok değişik bir yazı ya. Soru soru bum bum ya. Bekle hele. Şunlara. Zing. Let's go. Let's go. Yani bu arabalarımız olmasa var ya biz net ayvayı yedik, yemiş oluruz ha.
Polize I. Böyle I arkadaşlar, o yüzden böyle yazıyorum. Yani var ya arkadaşlar, dünyada devlet kalmadı, siz Suriye yazdınız ya. Yani var ya, sanki var ya dünyada devlet kalmamış ya. Mis gibi orada e, Azerbaycan polis arabasını yaptık değil mi? Ee, bakayım ne? Neyse şimdilik siz demeyin arkadaşlar böyle bir şeyler yapın. Bir tane de İngiltere polis arabası var. Annem yazmıştı onu da. Onu da yapacağım. Sonra da biraz para kasarız. Hmm, nerede? Ha, bir de arabanın rengini önce bir değiştireyim. Bembeyaz yapacağım. Parlamayan. Dümdüz. Parlayan renk yaparım da abi ya. Bunlar da şey çok şey ya. Yok. Böyle de değil. Hı. Hı. Tam bu şekilde bak. Şimdi öbür tarafına da yazımızı izleyeceğiz. Yazıyı kopyalaya, kopyalayamadığımız için. Polize I. Poloze I var ya, harika yazıyorum. Önüne bir tane Suriye bayrağı koymaya koyacağız da abi. Onu bilene beceremiyoruz yani ha. Niye? Oyuna Suriye, oyunda Suriye bayrağı yok ha. Bir daha bakayım, ben görememişim. Bir bakın. Bu Mısır, bu Irak, bu İran zaten. Hepsini biliyorum bak şimdi. Bakalım hiç yanlışım çıkacak mı? Ee, bunu bilemedim. Bunu da bilemedim. Azerbaycan, Arjantin, Ermenistan. Ee, bilemedim. Belçika, Bulgaristan. Bunu da bilemedim ya. Brezilya, Birleşik Krallık ya da İngiltere, Macaristan. Bu hangisi ya? Romanya, ee, Almanya, Yunanistan, Gürcistan, Danimarka. Şunu karıştırıyorum. Mısır. Söylememize gerek yok. Hindistan, Irak, İran. Ee, e, Fil sahili. Buraya bunu karıştırıyorum. İspanya, İtalya.
Hangisi lan? Kanada bu. Ha, bunu da bilmiyorum. Çin. Kuzey, bu Güney Kore. Kuzey Kore zaten biliyorsunuz futbolcuları asmış, asmıştı oradaki. Bunu karıştırıyorum. Ha, bunlar nasıl? Fas, Meksika, Hollanda. Yine bu çıktı ya. Ürdün, Polonya, Portekiz, Rusya, Romanya. Romanya mı lan bu? Evet, Romanya bu değil mi? Romanya dediğim yanlış. Suudi Arabistan, Amerika, Honduras, Türkmenistan, Türkiye, Ukrayna, Uruguay, Muslera ile Diego Rossi'nin takımı, ülkesi Fransa, Hırvatistan, Çekya, karıştırıyorum, İsveç, ee, İsviçre miydi? Hatırlamıyorum orayı. Ee, Jama- Yok bu Jamaika. Bu da Japonya. Japon yapıştırırız. Arkadaşlar acaba Irak bayrağına benziyor. Ay işte İran bayrağı. Ay Suriye bayrağına benziyor diye Irak bayrağını koysak olur mu? Hı? Olur bence ya. Lütfen arkadaşlar şunu sıkıntı yapmayın bakın. Lan gitsene. Büyü. Azıcık küçül lan. O kadar da büyütemedik sana. Suriye gibi adam. Irak bayrağı koydum ama. Herhalde Irak da Suriye'nin düşmanı yani. Düşmanları burada birbirine dost getirmek iyi bir şey mi kötü bir şey mi ben de bilmiyorum. Hı. Ya Rabbi şükür. Hı. Allah Suriyeli kardeşlerim lütfen kusura bakmayın. Oyuna sizin ikisini eklememişler. Filistin'in ikisini eklemişler. İsrail'in ikisini eklemişler. Arkadaşlar var ya, İsrail polis arabası yap diye yazan var ya arkadaşlar, ben şu an kanaldan engellerim, bakın kanaldan engellerim öyle bir şey yazanı, İsrail polis arabası yazanı lütfen yazmayın öyle şeyler. dört Türk Suriyeli, dört Türk sekiz Suriyeli sığınmacıyı taşıyan insan kaçakçısı polis arabasına daldı. Suriyeli bacılar. Şaka şaka. Hı, tamam. seksen üç bin paramız kaldı. Bu arabamızla bir tur atalım.
Bakalım arkadaşlar, trafik kurallarına uyarak biraz gezebilecek miyiz? Birazdan bit ah ah daha şimdiden var ya. Kuralı bozduk, boşver, zaten polis geliyor. Neyse evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada beğendiyseniz yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Ve yorumlarda ne yapmamı istediğinizi yazın. Hoşçakalın.